Hamileliğin ikinci ayındayız. Aslında hamilelik yeni başladı ama biz ikinci ayına kadar geldik. Çünkü biz hamileliği hesaplarken son adet tarihinin ilk gününden itibaren hesaplıyoruz. Burada bir şey daha vurgulamak lazım. Ben 2 haftalık veya ben 3 haftalık hamileyim diyen anne adayı aslında 3 haftalık hamilelik diye tıbben bir şey yok. Çünkü hamilelik olduğu zaman en az 4 haftalıktır. Ben 3 haftalık hamileyim diyen bir anne adayı aslında 5 haftalık hamiledir tıbben. Çünkü biz yumurta hücresinin gelişimine kadar olan 14 günlük süreyi de hamilelik haftasına kattığımız için arasında doktorlarla anne adaylar arasında bir farklılık yaratmamak açısından şu andan itibaren bunu düzeltmemiz gerekiyor. Yani eğer siz son adet tarihinize göre 5 haftalık hamileyseniz doğru, bebek aslında 3 haftalıktır. Döllenmeye kadar çünkü 2 haftalık bir süre geçmişti yumurta hücresi olgunlaşması ama biz o yumurta hücresi olgunlaşmasını da hesaba kattığımız için bir dil birliği olması açısından bundan sonra gebelik haftamızı veya gebelik ayımızı son adet tarihine göre ifade etmemizde fayda var. O zaman çünkü her şey birbiriyle daha uyumlu olacaktır. Anne adayıyla tıbbi gebelik haftası arasındaki uyumsuzluk ortadan kalkması açısından. Şimdi ikinci aydayız. Anne adayı tarafında ne oluyor? Anne adayı bir kere beklenen, belki de beklenmeyen, çünkü hazırlıklı idi, korunmuyordu, çünkü hamilelik istiyordu. Beklenmeyen adet tarihi gerçekten de gerçekleşmedi ve olmadı. Yani adet kanaması gerçekleşmedi. Bunun en muhtemel nedeni tabii ki bir gebeliktir. Ama tabii ki başka nedenleri de olabilir. Muhtemel nedeni gebeliktir ve anne adayı bunun yanında başka belirtiler de hissediyor olabilir. Nedir bunlar mesela? En sık hissedilen 3 belirti hamilelik başladığı zaman. Bir tanesi uykuya eğilim, aşırı uyuma isteği. İkincisi bel ağrısı, üçüncüsü de iştah değişiklikleri. Yani iştah değişiklikleri genelde bulantı, bazen de bulantı kusma şeklinde, bazen de bazı şeylerden işte tiksinme diyebileceğimiz soğuma şeklinde olabilir. Ama genelde bu üç belirtiden biri veya üçü birden olabilir. Bazı anne adaylar işte benim hiç bulantım yok, acaba bebekte bir sorun mu var diye düşünebilirler. Bu üç belirtiden herhangi bir tanesi diğerinin yerini tutabilir. Yani bulantı olmayabilir ama bel ağrısı olabilir veya işte uykuya eğilim olabilir. Bunların her biri gebeliğin kıymetli bir bulgusu ve de mutlaka hepsinin olması gerekmiyor. Bazı anne adaylarında hiçbir şikayet olmuyor. Onun dışında içeride ne oluyor? Bir kere içeride rahim içinde yerleşme gerçekleşti ve bebek artık embriyo olarak büyümeye başladı. 4 ila 8. haftalar arasında ikinci ayda, hatta 8,5 haftaya kadar diyebiliriz. Bu süre zarfında bebekte olağanüstü bir hızlı bir şekilde organ gelişimi oluyor.
İlk başlarda birkaç tane hücreden ibaretken ilk oluşan yapılar kalp ve beyin. Çünkü neden? Kalbin pompalayarak kanı organlara, oluşan organlara o besleyici maddelere götürmesi lazım. Anne adayından aldığı besleyici maddelere götürmesi lazım. Beyin de olayı yönetmesi lazım. İşte ilk oluşan organlar bunlar. Ve de biz anne adayına adet gecikmesiyle geldiği zaman yaptığımız ultrasonografide sırayla yavaş yavaş neler görmeye başlıyoruz onları da söyleyelim. Bir kere adet gecikmesi birkaç günü bulduğu andan itibaren vajinal ultrasonografide, bazen de karından yapılan ultrasonografide sadece boş bir kese görüyoruz. İçinde bebek var ama henüz daha görülebilecek kadar büyük değil. Birkaç gün geçtikten sonra bu kesenin içinde yolk kesesi dediğimiz yuvarlak bir yapı var. Onu görmeye başlıyoruz. Birkaç gün geçtikten sonra yolk kesesinin hemen bitişiğinde bebeği görmeye başlıyoruz. Birkaç gün geçtikten sonra da kalp atışlarını duymaya ve görmeye başlıyoruz. Bunların hepsi her anne adayında farklı zamanlarda ortaya çıkabilir. Bir anne adayı mesela 5 haftalık veya işte 1,5 aylık hamileyken hiçbirisini göremeyebiliriz. Bazılarına çok daha erken dönemde görebiliriz. Nedir? Bu farklılığı yaratan olay bir kere vajinal ultrason mu yapıyoruz, üstten ultrason mu yapıyoruz? Bir. Eğer üstten ultrason yapıyorsak anne adayının cilt kalınlığı, işte anne adayının yağ dokusu gibi şeyler, bunların hepsi fark ettiriyor. Ama bu haftanın, bu ayın sonuna gelindiğinde, yani 8 haftanın sonuna gelindiğinde anne adaylarının hepsinde artık kalp atışları gözlenmiş oluyor.